Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Manisa Turgutlu'dan sizlere sesleniyoruz ve mükemmel bir kafedeyiz efendim. Hep beraber merak ettiklerimizi Cengiz Bey'den alacağız. İzliyoruz. Cengiz Bey, öncelikle programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Turgutlu'ya, mekanımıza.
Sağ olun efendim, hoş bulduk. Cengiz Bey ne zamandır bu sektöre hizmet veriyor?
Ben yaklaşık altı senedir bu sektördeyim. E, aşçı olarak başladım. İstanbul'da eğitimini aldım. Bir otelde çalıştım orada, güzel bir otelde. Sonra İzmir'de pizzacı olarak devam ettim İtalyan restoranında. Kıbrıs'ta birkaç sene deneyimim var. Sonra böyle bir yerimiz vardı ağaçların altında. Ovaydı burası. Böyle bir şeye dönüştürelim diye düşündük.
Çok güzel, büyük bir geniş mekana sahipsiniz efendim. Burada neler yapıyoruz?
Burada dünya mutfağı üzerine çalışıyoruz çoğunlukla. Dünya mutfağından örnekler sunuyoruz. Çok güzel pizzalar yapıyoruz. Haftanın belli başlı günlerinde işte bir gün balık günü yapıyoruz, bir gün pizza günü yapıyoruz, bir gün taze makarnalar yapıyoruz. Böyle bir çeşitliliğimiz var. E, mekanımız böyle ağaçların altında, gölge. İnsanlar birbirine uzak pandemi sürecinden. İnsan.
Hem yaz konseptimiz var hem kış konseptimiz var. Burada iki bölüme ayırmışsınız. Çok güzel, geniş, ferah bir yerde hizmet veriyorsunuz efendim. Ve kalite hep ön planda tutu- tutuyorsunuz. Bunu neye borçluyuz? Müşterilerin taleplerine mi?
Müşterilerin taleplerine tabii ki. Ama biz de sektörden geldiğimiz için, iyi yerlerde çalıştığımız için aynı iyi hizmeti sunmak istiyoruz. Güzel malzemeler kullanıyoruz. Günlük alışverişimizi yapıyoruz. Pazara çıkıyoruz. İşte balıkçıya gidip balığımızı kendimiz seçiyoruz. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu müşteriye de yansıyor tabii ki.
Yani Manisa Turgutlu'da bu konsepte ilk, ilksiniz.
Diyebiliriz.
Peki aşçımıza da birkaç soru sormak istiyorum. İzninizle Aslı Hanım'ı da davet etmek istiyorum. Aslı Hanım, siz de programımıza hoş geldiniz efendim. Mutfak bölümünüz tabii ki de size ait. Aşçısınız. Burada neler yapıyoruz efendim?
Genelde dünya mutfağı, dediği gibi dünya mutfağı ve İtalyan mutfağına biraz daha yakın aslında mutfağımız. Onun üzerinde çalışıyoruz. Ee, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Söylediği gibi bütün ürünlerimiz taze. Ee, Turgutlu'da balık kültürü çok fazla yok. Balık kültürünü Turgutlu'ya getirmeye çalışıyoruz. Hat- Özellikle çarşamba günleri balıklarımız var, çok taze. Hepsini kendimiz seçiyoruz. Ee, müşterilerimizin isteklerine göre yöneliyoruz.
Burada et çeşitlerimiz de var. Fast food tarzı da var. Pizza var. Yani aradığımız burada yemeğe dair her şeyi dünya mutfağında bulabiliriz.
Tabii ki hepsini bulabilirsiniz. Yani dediğim gibi e, biz misafirlerimizin isteklerine göre yöneliyoruz. Hiçbirinin isteklerini kırm- kırmıyoruz. Hani talebe göre e, biz de ürün çıkartıyoruz burada. Tabii
Aslında çeşit çok fazla. Ne kadar talep gelirse de daha fazla da zenginleştirebiliriz çeşidimizi diyorsunuz.
tabii ki biz isteğe göre yani e, ki müşteri kitlemiz de bizim e, ya şunu yemezler diyebileceğimiz bir müşteri kitlesi değil. Ne yapsak hani ya bize değişik bir şeyler yapın, değişik bir şeyler görmek istiyoruz. Getirin buraya, biz yemek istiyoruz. Geçen hafta özellikle ahtapot yaptık. E, telefonla arayıp ya biz Turgutlu'da ahtapot yemedik hiç, lütfen bize ayırın falan diyenler oldu.
Eee, özellikle onlara özen gösteriyoruz. Dikkat ediyoruz böyle şeylere.
Yani aslında zaten oturtturmuş bir müşteri portföyümüz bulunuyor efendim. Peki size ulaşmak isteyenler, bu mekanı keşfetmek isteyenler ve sizin ellerinizden lezzetli bir şekilde yemek yemek isteyenler size nasıl iletişime geçebilirler?
Eee, zaten Instagram hesabından ye- e, gerekli network'ü yapıyoruz biz. Eee, telefon numaralarımız var. Yeni açılan bir yer olduğumuz için ve konum olarak biraz sapa bir yerde olduğumuz için daha e, konumu bulmakta zorlanıyorlar ama telefonla çok kolay bir şekilde bize ulaşabilirler. Konum gönderiyoruz, ismimizi duyurmaya çalışıyoruz. E, zaten dilden dile, dilden dile hızla büyümeye başladık. Çok memnunuz yani müşterilerimizden.
Çok teşekkür ederim size. Röportajı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Eee, yani herkesi mutlaka denemek için, bizim için demiyorum, sizin için güzel, eee, damak zevkinize yakışır lezzetler var. Hepinizi bekliyoruz.
Biz de herkese buradan sesleniyoruz efendim. Ekran başındakiler mutlaka buraya yolunuz düştüğünüzde uğramanızı tavsiye ediyoruz diyoruz. Çok teşekkür ederim sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, yeni açılmasına rağmen çok talep gören bir yerden sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Burada yolunuz düşerse mutlaka uğramanızı öneriyorum efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.